Ramazan orucunu tutarken vücudumuzun herhangi bir yerine sürmüş olduğumuz krem, herhangi bir yapıştırdığımız bant Ramazan orucumuza zarar vermez. Zira kılcal damarların o delikçikleri çok küçücük küçücüktür onlar. Çok yavaş yavaş emerler ilaçları. Yavaş yavaş emdikleri için de buradan mideye giden bir şey yoktur. Mideye giden bir şey olmadığı için biz istediğimiz şekilde merhem sürebiliriz, krem sürebiliriz, ilaç, dıştan ilaç sürebiliriz. Dıştan ilaç sürmenin oruca zararı yoktur. Sigara için kullanılan bu bant vücuda bir gıda veriyorsa diyor, yani ondan rahatlıyorsa o onu kullanmamalı der bir kısım kaynaklarımız. Bir kısım kaynaklarımızda bant kullanmanın oruca zararı yoktur der. Ha, burada bir şey var. Bizim tedbirli davranmamız uygun olanıdır. Tedbir alıp o şeyi kullanmamak uygundur.